Aman ey, turist Ömer derler benim adıma, adıma pişman olur bakmayanlar tadıma. Aman ey, turist Ömer diyorlar, birbirlerini yiyorlar. Neşeli de bulunca dalgama da bakarım. Aman ey, aman ey. Ablalarım, kardeşlerim, büyüklerim, turist Ömer dediklerine bakmayın. O bizim Sultanahmet'te, Beyazıt'ta gördüğümüz bitli turistlere benzemez. İstanbul'un her karış taşını, toprağını, Arnavut kaldırımını tek tek dolaştığı için turist demişler. Yoksa bizzat, bizatihi yerli Ömer, bizim Ömer, güzel Ömer, kıyak Ömer.
Ama turist. İspanya'ya bile gitti.
Gitmez mi güzel ablacığım? Nasıl gitmesin? Sadri Alışık, yani namı diğer turist Ömer bir gün duydu ki İspanya'da, kolezyumlarda, arenalarda, bizim Anadolu'da çifte çubuğa koştuğumuz, harp zamanlarında sırtına top mermileri yüklediğimiz, etinden, sütünden istifade ettiğimiz ve minnet duyduğumuz, İreçberler hoşça tutun öküzü dediğimiz o güzel gözlü, yüzüne bakma doyamayacağın en güzel cillop gibi mahlukatı şişleyip şişleyip kılıçtan geçiriyorlar. Hemen motosikletine atladığı gibi tor diye Kapıkule sınır kapısından yıldırım hızıyla çıkıp İspanya'ya ayak bastı.
Oley! Oley! Oley!
Kardeşim, meteliğe kurşun atan ama meteliğe ehemmiyet vermeyen, ufacıcık bir lokmasını Ayşecik Zeynep Değirmencioğlu'yla, Parla Şenol'la, Vahi Öz'le ya da Mürüvvet Sim'le paylaşan, kendi aşkına başka bir arkadaşı aşık olduğu zaman adeta bir şövalye edasıyla kalbine gömen, sonra da selamını çakıp arenadan çekilen turist Ömer, o vahşi arenada tayt giymiş hokkabazların ellerinde kırmızı pelerinler, başlarında kırmızı başlıklı kız şapkaları, ayaklarında çizmeli kedi çizmeleri, Allah'tan korkmadan, kuldan utanmadan yirmisi bir araya gelip zavallı bir boğayı delik deşik ettiklerini görmüş. Diye haykırmış ve kendisini lap diye arenanın ortasına atmış.
Yüz bin kişilik Kont Barnabeu stadını çevreleyen kalabalığa dönüp haykırmış. Hey ulan! Duyduk duymadık demeyin, peynir ekmek yemeyin. Bundan sonra matador benim, öküz de aha bu gördüğünüz kırmızı soytarlar. Bir matadora yirmi öküz. Hey koca topçu, bu dağlara yan gele. İki bıyık bükümü sağa, üç evlek ileri. Düşman üzerine iki adet gülle ıkıla, sıkıla. Mesafe hak getire, haydi Allah rast getire demiş. Üzerinden çıkardığı buruşuk ceketini öyle bir sallamış ki rüzgarından on öküz bu tarafa, on öküz bu tarafa devrilmiş.
Öküz gibi durma kirli bulaşı. Bak prensesim gülüyor. Hadi devril. Hadi. Allah. Devril.
Derken kardeşlerim, akabinde ve detayında turist Ömer o lavuk matadorlar gibi şiş dememiş. Günlerce süren yorgunluktan sonra pişen ayaklarından çıkardığı çoraplarını şöyle bir sallamış, hepsini telef etmiş. Tribünler turist, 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 turist diye inlemeye başlamış. İngilizce, İspanyolca ve hatta Sanskritçe bilmeyen turist Ömer gözü dönmüş kalabalığı susturmak için şarkısını söylemeye başlamış. Aman ey! Turist, turist Ömer derler benim adıma, pişman olur bakmayanlar tadıma. Aman ey, aman ey. Turist Ömer diyorlar, geliyorlar.
Sonur.
Allah'ım.